Değerli dostlarım, Hatice ile Her Daim Her Şey adlı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ben kendim memnun kalırsam video çekip paylaşıyorum. İşte yine memnun kaldığım bu yastıktan sonra dostlarım da bu yastığı yapıp faydalansın diye video çekip sizlerle paylaşmaya karar verdim. Bu yastık kiraz çekirdeği yastığı. Aman dostlarım, kiraz mevsimi geçmeden kiraz çekirdeklerini biriktirin, yıkayın ve kurutun. Ve anlatacağım şekilde kiraz çekirdeğini yastığını yapın. İnanın bu yastık sizin her türlü kunç, boyun tutulması, gaz sancısı gibi bütün ağrılarınıza çok iyi gelecek. Benim boynum çok sık tutuluyor dostlarım. Ama bu fırında ısıttığım kiraz çekirdeği yastığı bana çok şifa verdi. 20 dakikada kunç ve boyun tutulmasından iyileşiyorum, ağrılardan kurtuluyorum. Sizler de mutlaka yapın. Anlatmaya başlamadan önce ücretsiz olarak kanalıma abone olmayı, videomu paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın diyorum. Dostlarım, kumaşınız mutlaka pamuklu kumaş olacak. Bunu unutmayın. Benim elimde eni 66 santim, boyu 50 santim olan kumaş vardı. Ben ondan yaptım. Bu en ve boy benim boynumu saracak şekilde oldu. İsterseniz sizler de öyle yapın. Şimdi kumaşı ikiye katlıyoruz ve iki boyunu dikiyoruz. Kılıfın ağzını açık bırakıyoruz ve kılıfımızı ters çeviriyoruz. Ağız kısmını temiz dikiş yapıp makinayla dikiyoruz. Sonra bu kılıfı dörde bölecek şekilde, bakın videomda gösteriyorum. Bu gösterdiğim kısımları makinayla dikiyoruz ve ağzı açık olan yerlerden kiraz çekirdeklerini dolduruyoruz. Dostlarım, ben kiraz çekirdeğinden yaptığım yastık kılıfı kirlenmesin diye üstüne de kılıf diktim. İsterseniz siz de yapın. Çünkü yastığınız kirlendiğinde kılıfı çıkarıp yıkamak çok kolay olur, kullanması daha pratik olur. Ben bu kiraz çekirdeği yastığını fırınımda 100 derecede 15 dakika ısıtıyorum. Sonra ağrıyan yerim neresi ise, bazen tutulan boynum, bazen kunç olan sırtım, kaslarım, bazen de üşüttüğümde gaz yapan, ağrı yapan karnıma koyuyorum. Ve inanın yarım saatte ağrım kesiliyor, iyileşiyorum. Sizler de yapın, şifa bulun. Dostlarım, beni Instagram'dan ve Facebook'tan takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum ve sizleri hepimizi yaratan Yüce Allah'a emanet ediyorum.